Varıyorum, varıyorum. Kızsız bir iş göremez. Alışkın derler sana, ne olacak?
Al. Şu yöndekini tut ya, bir şey diyeceğim. Dur. Al. Al. Çevireyim mi kümesi?
Bir bak hani, bir bak. Bir de yaşında var sanki.
Taş gibi ta.
Nasıl?
Bak erkek bu.
Hadi bağlayalım. Dişi.
Bu böyle erkekler nasıl acaba? Onun ağzını kapat.
Ya ne bileyim.
Ya. Koca Osman olsa da bundan bir tane yese biliyor musun?
Maşallah.
Yalnız ya bir.
Ha bir tane kesin de götür cennetime, ne var?
Götürebilir mi?
Yok canım, nerede?
Çocuklar yesin bile Mehmet.
Yok, nerede gidecek ya?
Aa, bir şey olmadan varız.
Kokar. <laughs>
Yok yok. İstanbul'da nerede duracak ya?
Dolaba koy orada.
Şunun ayağını bağla bir ipleri lan.
Gel bağlayalım. Vay kuzularım yer daha.
Ha. Yere koymuşsun değil mi?
Hı?
Yere koymuşsun.
Evet, sopa yağdı bak.
Ya onlar da öyle durumda bağlayın değil mi?
He, oraya bağlaştırdım korktum.
Oradan beş altı pancar onun o torbanın içine.
He he. Ben kaynatama doğursun kaynat.
He.
Çocuklar hepsine kaynadı götürür. Bu da kilomuzun dip vardı. Vereyim mi?
Sen pancarı getir. Al da şunun içine koy da getir ya. Camimiz iyi görünüyor değil mi?
Çok güzel.
Bu dinamo sökülecek. Su motoru eve kalkacak. Dışarıda olmaz. Şimdi 40-50 milyon bu su motoru. Buralar silinecek. Benim aklımdan geçen o.
Evet.
Şu orta kalkacak. Şu kötü ahır var ya, orada da garaj var.
Evet.
Şu yol kesilecek, oradan yol verilecek.